Merhaba. Bazılarınız için YouTube'da video paylaşan milyonlarca kişiden biriyim. Ama bazılarınız da binlerce hayvanı ve birçok insanın hayatına mutluluk katacak güzel işlere imza attık. Birbirini hiç tanımayan dostlar olduk. Benim için tamamen yeni olan doğayla, hayvanlarla iç içe bir hayatta ihtiyacım olan her an yanımda oldunuz. Her konuda bana yardımcı oldunuz. Ben ne keçi beslemekten anlardım ne engelli hayvanlar için protez yapımından anlardım. Bunların hepsini videolarda paylaştım ve sizlerin sayesinde öğrendim. Aynı şekilde insan karanlığa düştüğü zaman gölgesi bile onu terk edermiş ama ben cezaevine girdiğimde siz yine benim yanımda oldunuz. Ben cezaevi gibi bir yerde hiç tanımadığı insanların dualarında, selamlarında olmanın mutluluğunu yaşadım. Mektuplarınızla, ziyaretlerinizle ya da sosyal medyada yaptığınız yorumlarla ki sağ olsun takip edip mektuplarda gönderen arkadaşlarımız vardı. Hep yanımda oldunuz. Bunu hep hissettim. Ve ben sizlere mahcup olacak hiçbir şey yapmadım ama hakkımda çıkan haberlerle sizlerin benim yüzümden mahcup olduğunuzu biliyorum. Bu yüzden çıkalı yaklaşık bir ay olmasına rağmen bu haberlerle alakalı belgeleri paylaşabilmek için bekledim. <laughs> Belgeleri toparladım. Birkaç gün önce Instagram'da tamamını paylaştım. Bu belgelere ait, hangi kuruma ait olduğuna dair makam isimleri, mahkeme isimleri, emniyet isimleri, savcılık isimleri, aynı zamanda sayı esas numaraları, tarihleri, her şeyi açık vaziyette Instagram'da paylaştım. Birazdan burada da paylaşacağım. İzah ederek paylaşacağım ki kimsenin aklında soru işareti kalmasın. Çünkü bazı yorumlarda ya da bazı haberlerde o belgelerin bana ait olmadığı, başkasına ait olduğu söylenmiş. Dileyen kontrol edebilir. Dediğim gibi mahkeme isimleri açık, kurum isimleri açık, dosya numaraları açık. Instagram adresimde paylaştım. Birazdan burada da paylaşacağım. Dileyen kontrol edebilir. Belgelerin tamamı bana aittir. Zaten bir kısmında doğum tarihimi açık bıraktım. Bir kısmında TC kimlik numaramın bir kısmını açık bıraktım. Abimlerin isimleri yazıyor. Muğla'da cezaevinde olduğum yazıyor. Yani bir de ölüm olayı başına gelen tek Tayfun Demir benim herhalde. Dolayısıyla bu belgelerin başkasına ait olduğunu söylemek de bir nevi başka bir kıvırmaktır. Yani biz hata yapmışız, durum böyle değilmiş demek yerine kıvırmaktır. Başka bir şey değildir. Belgeler açık, dileyen dilediği şekilde kontrol etsin ama öncelikle şunu söyleyeyim. Benim açımdan önemli olan bu olayların gerçekten olduğundan ziyade bu olayların geçmişte olmuş olması. Yani çünkü beni en çok zedeleyen sanki bunlar YouTube kanalımızla alakalı ya da YouTube kanalında yapmaya çalıştığımız şeylerle alakalıymış. Ben o yüzden tutuklanmışım ya da onlarla alakalı hakkımda dava açılmış gibi bir şeyler uyduranlar olmuş. Bunun alakası yok. Bu olayların en yenisi 10 yıl öncesine ait. Ben 2017 yılının başından tutuklandım. 2020 yılının sonuna kadar YouTube'da video paylaştım. Çeşitli projelere imza atmaya çalıştım. Bunlarla alakalı en ufak bir dava, hatta bırakın davayı, bir soruşturma dahi açılmışsa, bunu iddia eden varsa gelsin, buyursun bütün malım mülkümü ona vereyim. Bu konuda yazılan her şey zaten yalandır ki birazdan size zaten bunların belgelerini de göstereceğim ama öncelikle müsaade ederseniz Teşekkür etmek istediğim kişiler var. Tabii ki öncelikle ailem, akrabalarım, dostlarım. Özellikle kendilerini tanıdığım süreden çok daha uzun bir süre benim kahrımı çeken, benim için uğraşan Ertuğrul Usta ve kıymetli ailesine, Abdullah hocamıza ve kıymetli ailesine, yine kendisini tanıdığım ilk günden beri anlayışını hiç esirgemeyen Erol Bey'e ve kıymetli ailesine sonsuz teşekkürler. Ailemizde baba tarafında genetik olarak böbrek yetmezliği hastalığı var. Biz 6 kardeşiz, dördümüzde de bu rahatsızlık var. Maalesef cezaevinde bu rahatsızlığın artık son safhasını yaşadığım için toplamda bir yıla yakın bir süre, ki bunun 3 ayı yoğun bakımda olmak üzere hastanede kaldım. Diğer günler zaten ayrı ama özellikle bu hastalık sürecinde gerçekten her konuda bana destek olan, yardımlarını esirgemeyen, canla başla uğraşan Muğla E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'yla ilgili bütün Cumhuriyet Savcılarımıza, müdürlerimize, infaz koruma memurlarımıza gerçekten teşekkürler. Normal mahkumdan çok daha fazla benim kahrımı çektiler. Rahatsızlığım sebebiyle haftanın 3 gün hastaneye gidip geliyordum. Aynı şekilde yine jandarma cezaevi bölük komutanlığındaki bütün askeri personele, ki onların bende herhalde daha fazla hakkı vardır. Gerçekten yeri geldi 24 saat benim için sandalyede nöbet tutmak zorunda kaldılar. Hepsine sonsuz teşekkürler. Dediğim gibi uzun süre hastanede kaldım. Uzun süre yoğun bakımda kaldım. Ben bile kendimden ümidi kesmişken <laughs> benden ümidini kesmeyip ilgisiyle, bilgisiyle beni yeniden hayata döndüren, hayata tutunmamı sağlayan Bülent hocamız, yine güler yüz ve ilgisini hiçbir hastasından esirgemeyen ve hayatım borçlu olduğum Okşan hocamız ve Tahir hocamız başta olmak üzere Muğla Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeki bütün doktorlarımıza, hemşirelerimize, hasta bakıcılarımıza sonsuz teşekkürler. Birçoğunun bende hakkı, emeği var. Kendilerini tanımıyorum ama zannedersem 19 Mayıs 2023 günü benim için yapılan paylaşımlardan, kana ihtiyacım olduğuna dair yapılan paylaşımlardan sonra Kızılay'a gidip kan veren, ki onlara da hayatımı borçluyum şu anda, herkese sonsuz teşekkürler. Kendilerini tanımıyorum. Aranızda izleyenler arasında bana kan vermiş olanlar varsa tanışmayı, yüz yüze teşekkür etmeyi gerçekten çok isterim. Hani bu vesileyle şunu da hatırlatmakta fayda var. Bakın sizlerin, bizlerin küçük bir zamanla ayırıp vereceğimiz bir ünite kan, belki hiç tanımadığımız bir yerlerde yaşayan bir kişinin, belki onun ailesinin ömür boyu yaşayacağı mutluluklara vesile olabilir. Bu yüzden lütfen kan bağışı konusunda, organ bağışı konusunda daha duyarlı olun. Ben bunu çok yakından yaşadım. Gerçekten ya bir ünite kanın orada kendi başımdan da, ailem açısından da ne büyük mutluluklara vesile olduğunu birebir kendim gördüm. O ünite kanlar sayesinde, kan bağışları sayesinde bugün karşınızdayım.
Bunun haricinde muhakkak ki teşekkür etmek istediğim çok kişi var ama çok fazla da uzatıp sıkmak istemiyorum. Umarım kendilerine artık birebir teşekkür etme fırsatım olur. Şu mahkeme olaylarından kısaca bahsetmek istiyorum. Onun haricinde sizlerden gelen, Instagram'da paylaşım yaptıktan sonra sizlerden gelen ciddi cezaeviyle alakalı, Muğla ile alakalı sorular var. Kısaca onlara da değinmek istiyorum. Bakın, ben mahkeme isimlerini okuyacağım. Aynı zamanda bu belgeleri videoya da eklemeye çalışacağım ve dediğim gibi Instagram hesabımda var. Instagram adresimi de bu videonun altına açıklama kısmına iletişim adresi olarak koyacağım. Dolayısıyla orada görebilirsiniz. Bakın mesela şu an elimde Muğla Bir Sulh Ceza Hakimliği'nin erişim engel kararı var. Bu 70, dediğim gibi buraya eklemeye çalışacağım, göreceksiniz zaten. 70 farklı internet sitesiyle alakalı ki bu tarih olarak da 2024 yılındaydı, geçtiğimiz yıldı. Benim cezaevi imkanlarında tespit edebildiğim 70 internet sayfasıydı. Bakın bununla alakalı erişim engel kararı verilirken Sayın Hakim şunu yazdırmış, özellikle onu okumak istiyorum. Başvuranın sunmuş olduğu mahkeme kararları ile hakkında haber konusu yapılan olayların ilgisinin olmadığını tespit edilmiş olması da göz önünde bulundurulduğunda paylaşımların tamamına yönelik erişim engellenmesinin gerektiği. Yani burada önemli olan erişim engel kararının verilmesi değil. Birçok sebepten verilebilir. Benim için önemli olan o haberlerle alakalı mahkeme kararlarını Sayın Mahkemeye sundum. Sağ olsun onlar da inceledikten sonra bu erişim engel kararlarını verdiler. Tabii tahliye olduktan sonra baktım ki 100'den fazla yine haber var. Bunların bazısında ciddi manada suç içerikleri var. O yüzden henüz erişim engel başvurusunda bulunmadım. Öncelikle onlarla alakalı suç duyurusunda bulunacağım. Bakın, benim dahi hala yaptığım bir hatadır. Gazetelerde ya da internette bir haber gördüğüm zaman bununla alakalı hala ben de yorum yaparım. Yazılanların bazılarının yalan olduğunu bile bile, bununla birebir karşılaşmış olmama rağmen ben bile hala gerçekten ilk gördüğüm zaman refleks olarak tepki veririm. Dolayısıyla hakkımda bir haber yapılmış ve bu haberle alakalı insanlar yorum yapmış. Bu çok önemli değil. Bunu ben de yapabilirdim. Ama işi artık böyle, özür dileyerek söylüyorum, asalaklık boyutuna varıp da buradan prim yapmaya çalışan gerçekten çok fazla, ne diyeyim size, karaktersiz var gerçekten. Yani hani böyle bir sessiz telefon oyunu vardır. Birine bir şey söylerseniz 4-5 kişi kulaktan kulağa anlatır. En sonunda saçma sapan bir şey ortaya çıkar ya. Bizim olay da böyle. Birazdan evraklarını göstereceğim size. Cumartesi akşamı saat 8'i geçiyordu. Burada şu an görmüş olduğunuz arazide gözaltına alındım. Ama haberlerde aynen şu çıktı. Son işinde yakayı ele verdi. Bankadan para almak isterken sahte kimliklerle suçüstü yakalandı. Dedim ya, birazdan evraklarını göstereceğim size. Bu haberlerin ne kadar yalan olduğunu, bazı haberlerin ne kadar yalan olduğunu göreceksiniz. Ama bunu alıp saçma sapan yerlere çeviren çok fazla. Özellikle az önce söylediğim gibi bunu sanki yeni olan bir şeymiş gibi, özellikle YouTube kanalımızla alakalıymış gibi yazan çizen karaktersiz de çok. Onlarla ilgili zaten ayrıca suç duyurusunda bulunacağım. Ardından diğer şu anda var olan Yayınlar için de erişim engel talebinde bulunacağım. Dediğim gibi bakın bu Muğla Bir Suç Ceza Hakimliği'nin 2024'de 2643 değişik iş sayılı kararı zaten burada da paylaşmaya çalışacağım. Instagram hesabımda da var. Bakın size Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ki 3 ayda bir sürekli yazıyordum kendilerine, haklarını helal etsinler. Neden yazıyordum? Haberlerde sürekli olarak benimle ilgili biliyorsunuz işte şunu yaptı, bunu yaptı, Muğla'da şu oldu, bu oldu. Dedim ya acaba gerçekten böyle bir şey mi var, hassaslarım var. Yani hani derler ya ateş olmayan yerden duman çıkmaz diye. 3 ayda bir sürekli olarak savcılığa, Cumhuriyet Savcılığına dilekçe yazıp benimle alakalı bir dava soruşturma olup olmadığını sordum. En son bakın 2 yıl önce bıraktım. 26 Aralık 2023, 26-12-2023 en son dilekçem bu. Bıraktım çünkü zaten o tarihe kadar olmadı. Ondan sonra da olma şansı yok. Aynen okuyorum size. İlgili sayılı yazınız ile ki bakın Muğla E tipi kapalı ceza infaz kurumuna da yazılmış. Yani başka bir Tayfun Demir olma şansı yok. İlgili sayılı yazınız ile Tayfun Demir, TC numaramı yazmışlar. Hakkında soruşturma evrakı olup olmadığı sorulmakta. Muğla Cumhuriyet Başsavcılığımız Soruşturma Birimi UYAP Bilişim Sistemi'nde yapılan sorgulamada Tayfun Demir hakkında Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı yetki alanı içerisinde yapılan herhangi bir soruşturma kaydına rastlanamamıştır. Ya bırakın davayı, soruşturma daha yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Demek istediğim bu. Bu olayların hepsi tamamen farklı olaylar ve farklı farklı yerlerde yapılmış eski olaylar. Dolayısıyla şunu yaptı, bunu yaptı, şunu yaparken yakalandı, bunların hepsi zaten külliyen yalan. Yine aynı şekilde beni gözaltına alan karakola dilekçe yazdım. Çok teşekkürler Sayın Başkomiserimize, ismini ben kapatacağım burada. Aynı gün cevap verdi, aynı gün cevabı geldi. Bakın okuyorum onu da size. 8.12.2023 tarihli bir evrak. Komiser Hamdi Bey Polis Merkezi Amirliği'nden. İlgili sayılı evrakımızın ekinde bulunan kimlik numaralı Tayfun Demir isimli şahsın dilekçesinde belirttiği saat kaçta nerede gözaltına alındığı ve gözaltına alındığında üzerinde herhangi bir suç unsurunun bulunup bulunmadığı tarafına bildirilmesiyle ilgili. Çünkü üstünde bir sürü sahte kimlik çıktı vesaire şeklinde haberler yapılmış. Kayıtlarımız kontrol edildiğinde Tayfun Demir isimli şahıs Asayiş Şube Müdürlüğü görevlilerince 19.9.2020 günü, bugün cumartesiye denk geliyor aynı zamanda, saat 20.25 yani herhangi bir bankanın da açık olmayacağı saatte bulunduğum köyün adresi var ki köyümüzde de banka yok zaten. Sayılı adreste gözaltına alındı. Yapılan aramada herhangi bir suç unsuruna rastlanmadığı hususları 19.9.2020 saat 22.25'de düzenlenen tutanakta anlaşılmıştır. Yani onlarca gazete, onlarca haber sitesi ya da yayın organı aynen şunu yazmıştı. Bankadan kredi, sahte kimliklerle kredi alırken suçüstü yakalandı. Sonuçunda yakayla verdi. Yani neden böyle bir şey yazılır, neye dayanarak yazılır bilmiyorum. Az önce okuduğum evrakı size. Buyursun dileyen dilediği şekilde araştırsın arkadaşlar. Şimdi özellikle biliyorsunuz bir ölüm olayı var. Yani bunun ben daha önce paylaşımını yaptım. Yapmış olmama rağmen işte o evrak ona ait değil. Başkasına ait, başka bir Tayfun Demir'e ait. Başka bir Tayfun Demir'in başına ölüm olayı mı geldi bilmiyorum. Mahkeme ismi burada belli. Dileyen araştırsın. Bakın Bakırköy 14 Asliye Ceza Mahkemesi. Dosya numarası 2013-206, karar numarası 2013'e 951. Dileyen geçsin araştırsın hangi Tayfun Demir'e ait diye. Bakın burada bu ölüm olayının gerçekte ne olduğu Detaylı bir şekilde yazılmış. Bir kısmını okuyorum size ki paylaşacağım yine burada. Kendisi nüfusta ölüm kaydının düşürülmesindeki amacının abisine intikal edecek olan mirastan evvele geçirip daha sonra bunun satışını gerçekleştirmesiyle ilişkin yapılan işlemler ve veraset belgesi çıkartılması için avukata verilen vekaletname doğrultusunda bizzat avukatla yapılan yüzleştirmede vekaleti verenin abisi ya da kendisi olmadığına dair beyan. Atlayarak geçiyorum. Tüm dosya münderecatı ile birlikte değerlendirildiğinde mahkeme sanığı Tayfun Demir'in bu suçun gerçek faili olmadığı, bilakis suçtan zarar gören sıfatının bulunduğu, kendisinin kimlik bilgilerinin kullanılmak suretiyle suçların işlendiği, sanığın üzerine atılı suç işlemediği anlaşıldığından beraatine dair karar vermek gerekmiştir. Bir arka sayfada kimliği mi kullandığını iddia edilen kişiyle ilgili suç duyurusunda bulunmuş. Ben o kişiyi gördüm. Yani bir şey diyemem çünkü fotoğraflarda kişiye benzemiyor. Ben yaşadıklarımdan sonra o kişi de suçludur deme şansım da yok. Dolayısıyla zaten isimlerini kapattım. Ölüm olayı bu arkadaşlar. Bankadaki paramı çekmek için, evimin satışını yapmak için abimin adına sahte veraset belgesi çıkarmışlar. Bütün olay bu ve 2013 yılında, 2012 yılında bu olay yapılıyor. 2013 yılında bitiyor. Bakın 2013 yılında mahkeme kararı var. Ama bütün haberlerde 2007 yılında yapıldı. 2020 yılına kadar ölü olarak yaşadı diye saçma sapan bir şey var. Dileyen gitsin araştırsın. Az önce okuduğum karar 2013 tarihinin kararı. Ya 2020'ye kadar ben nasıl ölü olarak yaşıyorum? 2015 yılında askerlik yaptım ben. Bırakın her şeyi. Yani 10 yıldan fazla sigortalı olup bugün emekliyim şu anda. 10 yıldan fazla sigortalı olmanın falan geçiyorum. 2015 yılında askerlik yaptım. Biraz araştırsalar bunu zaten görecekler. Ama siz de biliyorsunuz bütün manşetler 2007 yılından beri ölü olarak yaşıyordu. Aynı şekilde bakın bu mahkeme kararını da daha önce paylaştım. Yine hayır ona ait değildir vesaire şeklinde yazdılar. Burada da doğum tarihimi açık bıraktım. Abimlerin ismini açık bıraktım. Benimle aynı doğum tarihine, aynı kardeş isimlerine sahip bir Tayfun Demir daha yoktur. Aynı olayları yaşamış. Basit bir şey okuyacağım size. Bakırköy 16. Ağır Ceza Mahkemesi'nin kararı bu arkadaşlar. Dosya numarası 2014'e 128 esas. Bakın şunu okuyayım mesela. Duruşmada hazır bulunan Tayfun Demir'in ibraz ettiği nüfus cüzdanının kontrol edilmesinde yakalama emriyle beyan alınan kişinin aynı kimlik bilgilerine sahip olmasına rağmen resmin farklı olduğu, incelenen belgeler dikkate alındığında yakalama emri infaz edilen kişiyle mahkememiz huzurunda bulunan kişilerin farklı kişiler olduğu, nüfus cüzdanlarından bir tanesinin tamamen sahte olarak üzerindeki resim değiştirilmek suretiyle oluşturulduğu anlaşıldı. 4 sayfalık bir evrak bu. Instagram adresinde var. Oradan görebilirsiniz. Ya böyle bir mahkeme kararından sonra ben hala kendimi izah etmek zorunda kalıyorum. 2014 tarihinde yapılmış bu. 2014 senesinde mahkemeye katılmışım, kendimi aklamışım. Ama 2007'den 2020'ye kadar öyle olarak yaşadı diye yazılmış. Bu yeni mahkeme kararlarından, tutuklu olduğum süredeki mahkeme kararlarından birini okuyacağım size. Bakırköy 22 Asliye Ceza Mahkemesi. 2019'da 437 dosya numarası esası. Duruşma tarihi de 31.05.2022. Bunu özellikle seçtim. Bakın burada Sayın Cumhuriyet Savcısının Sağ olsun kendisi dosyaya hakim. Güzel bir sözü var. Onu okuyup açıklamasını yapacağım size. Diyor ki, ayrıca hiçbir failin yakalanacağını bile bile kendi kimliğini kullanarak suç işlemeyeceği, bu hususun suç ve suçlu mantığına aykırı olduğu. Bakın şunu anlatmaya çalışıyor. Dosyada her şey sahte. Bütün her şey sahte. Şirket sahte, evraklar sahte, adresler sahte, her şey sahte. Gerçek olan sadece benim kimliğim. Yani adam gerizekalı mı diyor. Her şeyin sahte olduğu bir şeyde gerçek kimliğini kullanıp da bu suçları işleyecek. İşin özeti bu. Bu şekilde beraat aldım bu tespitle. Bunu özellikle sizlerle paylaşmak istedim. Tutuklu olduğum sürede yapılan yargılamalardan biriydi. Devam eden mahkemeler var. Hala kendimi ispat etmeye çalışıyorum. Umarım ki sonu tertemiz olacaktır. Yani dediğim gibi özellikle şu sanki YouTube kanalıyla alakalı şeyler varmış gibi, mutluluk pazarıyla, sokaklardaki mutlulukla alakalıymış gibi anlatmaya çalışıyorum. Çok affedersiniz, misafirlerim geldi. Sizler gibi burada da sağ olsun yalnız bırakmayan komşularımız var. Arkadaşlar çok uzatmak istemiyorum, sıkmak istemiyorum size. Özetle şunu anlatmak istiyorum. Bakın kimsenin parasının bekçisi değilim ama ben sürekli olarak bağışa karşı olduğumu, bunun kötü niyetle kullanıldığını defalarca söyledim. Adam giydiği çorabı bile sizin yaptığınız bağışlarla karşılıyor. Herhangi bir gelir, herhangi bir üretkenliği yok. Ve daha fazla bağış alabilmek için, bakın ben ne kadar çok köpeğe bakıyorum diyebilmek için sokakta kendi halinde özgürce, mutlu bir şekilde yaşayan hayvanları alıp iç içe onlarca, bazıları yüzlerce köpeği küçük alanlarda hapsedip işkencevari bir şekilde yaşama maruz kılıyorlar. Kimsenin parasının bekçisi değilim. Benim için önemli olan o hayvanların çekmiş olduğu işkence. Bunu anlatmaya çalıştım videolarda ve bu yüzden yarın öbür gün birisi çıkıp da ya ben sana mama gönderdim, bu nereye gitti demesin diye kağıt kalemle insanlara izah etmek yerine, ki biliyorsunuz geçmişte mama gönderen arkadaşları da her ayın belli bir gününde kim ne gönderdi tek tek anlatıyordum ki kimsenin aklında bir şey kalmasın diye. Her şey dijitalde olsun, kayıtlı olsun diye Türkiye'nin bu konudaki bana göre en güvenli, en kaliteli e-ticaret şirketi İdeasoft'la görüştüm. Sağ olsun yardımcı oldular. Mutluluk pazarını kurdular. Online ödeme için bana sunulan tercihler arasında şartlar en ağır olan 2 aya yakın bir süre sonra ödemesi yapılıyordu. Yani mama firmasıyla bayağı bir sorun yaşadık bu konuda. Garanti Bankası'ydı ama yine işlerinde en kaliteli ve güvenli gelen bana Garanti Bankası'ydı. Sonuç itibariyle İdeasoft tarafından kullanılan bir e-ticaret şirketi, Garanti Bankası tarafından verilen bir online ödeme sistemi. Ama bakıyorsunuz kim olduğu bile belli değil. Bırakın ismini soy ismini. Maradona 56 yazmış adam. Bu siteden alışveriş yapmayın, kredi kartı bilgileriniz çalınıyor. Yani sosyal medya böyle bir yer maalesef. Bakın bir adım öteye taşıdım. Yüzlerce kişi her gün destek olmak için mesaj atıyor. Ve yüzlerce kişi her gün yardım içerikli mesajlar atıyor. Yardım isteyen mesajlar atıyor. Ya benim bunlara yetişme şansım yok. Bilenler bilir, günümün yarısı mesajları kontrol etmekle geçerdi. Ama yine de başarılı olamazdım. Bu yüzden bir adım öteye taşıyıp artık bana ya da herhangi birine ihtiyaç kalmayacak şekilde <clears throat> sokaklardaki mutluluk mobil uygulamasını yaptırdık. Ne işe yarayacaktı bu uygulama? Çok basit bir şekilde giriyorsunuz. Açtığınız zaman çevrenizde <clears throat> sokak hayvanlarıyla ilgilenen kişileri ya da direkt sokak hayvanlarını görüp özellikle artan yemekleri onlara ulaştırabileceğiniz, ki çok çok başarılı olmuştu bu konuda kısa zaman içerisinde, ya da doğrudan doğruya kendilerine yardımcı olabileceğiniz bir sistemdi. Özetle ihtiyaç sahibiyle imkan sahibini bir araya getirecek bir uygulamaydı. İçerik açısından da yapı açısından da bence dünyada tekti. Çünkü herkesin kendine ait bir program olmasını istediğim için, kimse kimsenin reklamını yaptığını düşünmesini istemediğim için uygulamada hiçbir isim yoktu. Kullananlar hatırlayacaktır. Yani isim, etiket, logo, bana, firmaya, herhangi bir firmaya hiçbir şey yoktu. Çünkü herkes kendine ait hissetsin istedim bu uygulamayı. Birilerinin reklamını yapıyormuş gibi hissetsin istemedim. Herhalde dünya üzerinde başka bir uygulamada yoktur. Herhangi bir logo, etiket ya da firma ismi bulunmayan. Çok kısa zaman içerisinde on binlerce kişi yükledi. Çok başarılı olmuştu. Ama aynı şekilde bakıyorsunuz. Ya İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin işini yapmış Aytuğ Bey ve ekibi tarafından yapılan bu uygulamaya dahi işte almayın, kredi kartı bilgisi çalınıyor vesaire şeklinde bir sürü şey söylendi. Ne oldu? 5 yıl geçti. Kim sorun yaşadı? Kim sorun yaşadı? Mutluluk pazarından yüzlerce kişi alışveriş yaptı. Kim sorun yaşadı? İşte dedim ya, sosyal medya maalesef böyle bir yer arkadaşlar. Sosyal medyanın asalakları diyorum ben bunlara. Kendi başına herhangi bir üretkenlik becerisi olmayan, başkalarının yaptığı şeyler üstünden sosyal medyada var olmaya, öne çıkmaya çalışan kişiler bunlar. Yapacak bir şey yok. Bugün varlar, yarın da var olacaklar. Onun haricinde güneş de doğdu, tam karşıdan geliyor. Gün içinde fırsat bulamıyorum video çekmeye. Sabah erken çekeyim dedim. Muğla ile alakalı sorular var. Gördüğünüz gibi Muğla'dayım zaten. Tedavim devam ediyor. Tedavi sürecim devam ediyor. Bir İstanbul'da bir Muğla'da olmaya devam edeceğim. Önümüzdeki günlerde böbrek nakli olacağım. Onun ardından sürekli olarak zaten Muğla'da yaşamak istiyorum. Ömrümün geri kalan kısmını burada geçirmek istiyorum. Sonuç itibariyle burada uzun uğraşlar sonucunda kurduğum bir düzenim var. Bir yıldan fazla bir süre emek vererek yaptığım bir evim var. Artık başka yerde yaşaması mümkün olmayan hayvanlarımız var ki hayvanlarla alakalı ayrı bir video çekeceğim. Bu videoda sıkmak istemiyorum. Dolayısıyla burada yaşamaya devam edeceğim. Cezaeviyle alakalı çok fazla soru gelmiş arkadaşlar. Genelde ya pek böyle sorulan ya da benim cevabını vereceğim beklenti olan şeyler söylemeyeceğim arkadaşlar. Ya da en azından bu beklenti olan arkadaşlar biraz hayal kırıklığına uğrayacaktır. Biraz böyle dizilerden özenip de sorulan şeyler var çünkü. Bakın, Cezaevi benim hayatımda hiçbir şey değiştirmedi. Yani cezaevine girdim, şöyle yaptım, böyle yaptım, şunu yaptım. Hiçbir şey yok. Cezaevine girerken ne yediysem cezaevinde doydum. Çıktığım zaman doydum. Cezaevi siz kendinizi bilirseniz, oradaki herkes de sizi bilir. Hiçbir sorun yaşamadan günlerinizi geçirirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz sizin için. Kendini bilen bir insan için sorunlu bir yer değil. Tamam. 24 saatinizi farklı yaşlardan, farklı suçlardan, farklı kültürlerden gelen insanlarla birlikte yaşamak zorundasınız, geçirmek zorundasınız. Ama dediğim gibi siz kendinizi bilirsiniz. Herkes de sizi bilir. Herhangi bir sorun yaşamazsınız ki ya emin olun geçmişte yaşamak zorunda olduğum yerlerin yanında cezaevi tatil köyü gibi kalırdı eğer sağlık sorunlarım olmasaydı ve daha önemlisi sorumluluklarım olmasaydı. Açık konuşayım, benim için ceza özgürlüğümü değil sorumluluklarımın elimden alınması oldu. Bakın tutuklanmadan bir gün önce sabah kalktığım zaman o gün yapılacak işleri 24 saatte nasıl sığdıracağım diye düşünürken bir gün sonra 24 saatin, bırakın 24 saati 24 dakikanın geçmediği bir yerdeydim. Elim kolum bağlı. Benim zoruma giden bu oldu. İlgilendiğim onlarca, belki dolaylı olarak yüzlerce can vardı. Benim için ceza kısmı mı oldu? Yoksa dört duvar arasında olmak çok problemli bir şey değildi. Ben genelde hep şu sorulmuş, yani nasıl vakit geçirdin, ne yaptın diye. Bir gün bile vakit geçirmeye uğraşmadım, onu söyleyeyim sizlere. Ben zaman geçirmek yerine geçirdiğim zamanı değerli kılmaya çalıştım. Nasıl buradan bir gün çıkacağım? Dışarı çıkıp geriye baktığım zaman cezaevinde geçirdiğim günler hayatımda yaşanmamış, boşa geçirilmiş günler olarak kalmasın diye bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Bunu cezaevinde yapmanın en kolay yolu okumak. Bol bol okudum cezaevi kütüphanemizden, Muğla İl Halk Kütüphanesi'nden, sizlerden gelen kitaplardan, kendi getirdiğim kitaplardan bol bol okuyup bir şeyler öğrenmeye çalıştım. İspanyolca, Fransızca öğrenmeye çalıştım. Fransızca konusunda başarılı olamadım. Özellikle ortaokul döneminde gitar çalmayı çok isterdim ama o zamanki maddi imkanlar sebebiyle gitar alma imkanım olmadı. Cezaevinde bunlarla uğraştım. Yani içimde kalan öğrenmek istediğim ne varsa bunlarla ilgili çalışmaya başladım. Sonra yazmayı keşfettim. Yani keşfettikten sonra da şunu anladım ki okurken aslında başkalarının dünyasına misafir oluyorsunuz ama yazarken kendi dünyanızı kuruyorsunuz. Yani öyle ki ben yazmaya başladığım zaman cezaevinden sıyrılıyordum. Ya çünkü yazmak beni bulunduğum yerden alıp olmak istediğim yerlere taşıyordu. Ki o da tesadüfen başladı. Yani yoğun bakımda televizyon yok, radyo yok, hatta saat bile yok. Saati hemşirelerin geliş gidişinden anlamaya çalışıyordum. Çünkü pencere bile yoktu, dışarıyı göremiyordum. Sürekli okumak da sıkıyordu. Dolayısıyla bir şeyler yazmak istedim. Küçük küçük denemeler yazmaya başladım. Sonra taburcu olup da cezaevine döndükten sonra cezaevimizde sürekli olarak mahkumları sosyal aktivitelere katabilmek için yarışmalar düzenlenirdi. Bazılarını Muğla İl Halk Kütüphanesi düzenlerdi. Bazılarını Adalet Bakanlığı düzenlerdi. Denetimli Serbestlik Bürosu ya da cezaevinin kendisi düzenlerdi. Eğitim birimi tarafından düzenlenirdi bunlar. Şiir yarışmaları, kompozisyon yarışmaları, hikaye yarışmaları. Daha önce hiç katılmamıştım bunlara. Yani yoğun bakımdan önce hiç katılmamıştım. Yoğun bakımdan sonra genelde hepsi birincilik olmak üzere çeşitli dereceler aldım. Hem şiir konusunda hem kompozisyon konusunda. Dolayısıyla artık ödüllü bir yazarım desem herhalde yemin etsem başım ağrımaz. Sağ olsunlar hepsini bu arada.
Bir şeyler yazmaya başladım. Yani oradan aldığım gazla acaba daha iyi de bir şeyler yazabilir miyim diye düşündüm. Ortaya biri şiir, üçü roman olmak üzere 4 kitap çıktı. Hiçbirinin konusu cezaevi değil. Yani şiirlerde birkaç tane sadece cezaeviyle alakalı şiir var. Onun haricinde hiçbirinin konusu kesinlikle cezaevi değil. Yani cezaevinde şunu yaptım, bunu yaptım gibi şeylerle hiç girmedim. Yazmaya devam etmek istiyorum. Fırsat buldukça, ki burası da son derece uygun, yazmak istiyorum arkadaşlar. Hayvanlarla ilgili her şeye devam edeceğim. Kendime daha fazla vakit ayırabilmek açısından, özellikle sağlık durumumla ilgili. Az önce bahsettiğim sokaklardaki mutluluk uygulamasını geliştirip bana ya da herhangi birine gerek kalmayacak şekilde ihtiyaç sahibi, imkan sahiplerini buluşturmak istiyorum. Yani örnek veriyorum, Sarıyer'deki bir kişinin oradaki başka bir kişiyle bir araya gelmesi, birbirine yardımcı olması bana hiçbir katkı sağlamaz maneviyat dışında. Benim isteğim bu. Gerçekten artık aracıları aradan çıkartalım. O dernek, bu kurum bilmem ne falan boş verin. Ülkemizin her sokağında, her mahallesinde ihtiyaç sahibi sokak köpeği ya da onlarla ilgilenen kişiler var. Ne mutlu ki ülkemizin her noktasında, her mahallesinde, her sokağında onlara yardımcı olmak isteyen kişiler de var. Ben buna gelen mesajlardan şahitim. Siz beni tanıyorsunuz ya da sosyal medyada öne çıkan ya da kurum olarak öne çıkan hayvanlarla ilgili kurumları, kişileri tanıyorsunuz. Ama varlığından dahi haberdar olmadığımız, aylık 3 liralık gelirinden 2 lirasını hayvanlara harcayan ama yine de veterinerlere, pet shoplara dünya kadar borcu olan güzel yürekli insanlar var. İşte bu uygulama sayesinde herkes en azından onları da tanıyacak. Benim niyetim bu. O uygulamayı da zaten bunun için yapmıştım. Devam ettireceğim önümüzdeki günlerde. Onun haricinde arkadaşlar dediğim gibi yani cezaeviyle alakalı çok fazla soru var ama çok o konuya girmek istemiyorum. Dediğim gibi cezaevine nasıl girdiysem o şekilde yaşadım. O şekilde de tahliye oldum. Ayrıca kendimi hiçbir zaman mahkum gibi hissetmedim. Çünkü ben cezaevinde olsam dahi hayallerimin peşinde koşmaya devam ettim. Hiçbir zaman ahva etmedim. Az önce de anlattığım gibi zamanımı değerli geçirmeye çalıştım. Bence asıl mahkum olanlar kendini özgür zanneden ama her sabah istemediği bir işe giden, her akşam oturmak istemediği bir eve dönen, onları ben cezaevinde volta atan mahkumlara benzetiyorum. Hiçbir farkı yok. Asıl mahkum olanlar onlar. Ya da toplumun ya da kendilerinin kendi taraflarından ördüğü duvarlar içinde yaşamak zorunda olup o duvarları kırmaya cesareti olmayanlar. Bence asıl mahkumlar onlar. Dediğim gibi insan düşünüp hayal ettikçe özgürdür. Ben kendimi hiçbir zaman mahkum gibi görmedim. Desteğinizden dolayı sonsuz teşekkürler. Kusura bakmayın biraz koşturmaca içindeyim. Tedavim devam ediyor. Birazdan hastaneye geçeceğim tekrar. O yüzden böyle biraz acele bir video çekmek zorunda kaldım. En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere.